Arkadaşlar bakın şu an kalkacak araç güçlü bir araç. Orada durmayın. Ayakta bile durmayın abi ya. Yapmayın abi, biraz aşağı inin. Şu araba bir kalksın. Bak hem bu adam için hem sizin için tehlikeli bir durum var. Lütfen duvardan aşağı inin arkadaşlar. Lütfen duvardan aşağı inelim. Deniz. Evet, Wankel Şahin'i tek alalım arkadaşlar dedik. Bir risk oluşmaması için. Evet arkadaşlar hemen çekiciyi alalım buraya abi. Çekici indirdi ama gelsin.
Ulan çekemedim lan.
Evet arkadaşlar ayakları sokun biraz daha abi. Abi soksanız ayakları.
Nasıl kaçtılar gördün mü?
Yani görüyorsunuz değil mi olanları? Orada birinin ayağı olabilirdi şu an bakın beyler. Burada da bak böyle yakın duruyorsunuz. Aman abi bak oraya sıfır geçti bakın bu araba arkadaşlar.